Üniversite tercih süreci sona erdi. Şehir dışında öğrenim görecek öğrenciler barınma ihtiyacını karşılamak için arayışa girdi. Türkiye Diyanet Vakfı yurtları da öğrencilere sıcak bir yuva imkanı sunmanın yanı sıra onların ilim, inanç ve sosyokültürel dünyalarını kurmalarına da öncülük ettiği için yoğun ilgi görüyor. Peki yurtlarda öğrencilere başka ne gibi imkanlar sunuluyor? Gelin birlikte bakalım.
Türkiye Diyanet Vakfı yurtları yeni öğretim yılında başvuru almaya devam ediyor. TDV bu yılda 29 ilde toplam 53 yurt binasıyla 12.000 üniversite öğrencisine güvenli ve konforlu bir barınma imkanı sağlayacak.
Türkiye Diyanet Vakfı bütün hizmetlerinde olduğu gibi eğitim faaliyetlerinde de, yurt hizmetlerinde de güvenin adresi. Dolayısıyla öğrencilerimizin huzurlu, güvenilir, sıcak bir aile ortamında adeta kalabilmeleri için Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarımızın varlığını önemsiyoruz.
Yurtlarda yeni dönem için tüm hazırlıklar da tamamlandı.
Yurtlarımızın bakım onarımları, tadilatları yapıldı, gerçekleştirildi. Yeni kayıt dönemi öncesinde öğrencilerimizin müracaatına hazır hale hamdolsun getirilmiş durumda.
Yurtlarda dinlenme odaları, spor salonları, mescit, ders çalışma salonları ve kütüphane gibi çeşitli ortak yaşam alanları bulunuyor. Öğrenciler kesintisiz sıcak su, sınırsız internet, ücretsiz çamaşır yıkama ve kurutma, kahvaltı ve akşam yemeği gibi hizmetlerle eğitim hayatlarını ev konforunda geçirme imkanı buluyor.
ماذا كان جواب حاطبة؟
Yurtlarda öğrencilere sosyal, kültürel ve sportif etkinlik imkanı da sunuluyor.
Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarımızda kalan öğrencilerimiz bir sosyal bilinç ve duyarlılık kazanmak suretiyle gönüllülük faaliyetleri içerisinde de aktif olarak varlık gösterebiliyorlar. Bu yüzden de velilerimizin ciddi anlamda teşekkürü ve olumlu geri dönüşümleri oluyor.
Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarında amaç gençleri geleceğe en güzel şekilde hazırlamak.
Tabii Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarımızda öğrencilerimizi hem dünü, geçmişini, tarihini bilen, bugünü iyi okuyan, değerlendiren, kendisini geleceğe en güzel şekilde hazırlayan, düşünen, konuşan, akleden, sorumlu bir birey olarak yetişmeleri noktasında da Türkiye Diyanet Vakfımızın varlığını ve yurtlarının varlığını önemsiyoruz.
Peki yurtlara başvuru nasıl yapılıyor? Yükseköğretim düzeyinde öğrenim gören tüm öğrenciler tdvyurt.com.tr adresinden yurtlar hakkında detaylı bilgi edinerek ön kayıt başvurusunu yapabilirler.